NETKOZA programında firma tanımlama işlemleri için genel ortak menüsünden firmalar giriş ekranı açılır. Bu ekranda yeni firmamızın kaydı işlemini gerçekleştirmek için öncelikle yeni butonuna basılır. Bu örnekte firma tipi bölümünde yurt içi ticaret firması bilgisi girelim. Firma kodu alanına program numerik olarak firmanın sıra numarasını otomatik olarak atacaktır. Firma kısa adı bölümüne firmanın ünvanını kısa olarak yazabiliriz. Firma ünvanı bölümüne ise firmanın tam ünvanı yazılmalıdır. Vergi dairesi bölümüne firmanın bağlı bulunduğu vergi dairesi bilgisi, vergi numarası bölümüne de firmanın vergi numarası bilgisi yazılır. Müşavir firma bölümüne firmanın mali müşaviri kendi bünyesinde ise alt bölümdeki ekrandan kendisi kutucuğunu işaretlememiz yeterli olacaktır. Temsilci bölümüne kaydında ise firma gümrük işlemlerini kendi bünyesinde gerçekleştiriyorsa kendisi seçeneğini işaretlemek gereklidir. Firma herhangi bir gümrük müşaviriyle çalışıyorsa bu ekranda F dokuz ile açılan tablodan gümrük müşaviri olarak tanımlanmış firmanın ünvanını seçmeniz gerekir. Vekalet bilgisi bölümüne dış ticaret firmanızdan alınan vekalet belgesindeki noter kayıt numarası ve tarih bilgileri bu şekliyle kaydedilmelidir. Vekalet bilgisinin bitiş tarihinden on gün önce kullanıcıya uyarı olarak bilgi verilmesi sağlanacaktır. Örnekte girilen vekalet bitiş tarihine göre buradaki bilgiler tamamlandıktan sonra kaydet butonu ile firmanın üst bilgileri tamamlanmış olur. Firmanın adres bilgilerini tanımlamak için alt bölümde yeni butonu ile adres kayıt satırı açılır. İlk alanda firmanın ülke bilgisi kodu biliniyorsa otomatik olarak yazılabilir. Firmanın adres bilgisi bölümüne adresin noksansız yazılması gerekir. Firmanın adres uzunluğuna göre diğer alan kullanılabilir. İl ilçe bölümüne firmanın adres uzunluğu ve il ilçe yazılır. İl ilçe bilgisi tamamlandığında sarı olarak gözükmekteyken kaydet butonuna basıldığında bu sarı alan kaybolarak kayıt tamamlanmış, firma tanımlama işlemi gerçekleştirilmiş olur. Bu alanda yurt içi firma, yurt dışı firma, müşavir firma gibi bütün bilgileri yeni bir işlemle kayıt altına alabilirsiniz. Daha önce yapılmış olan kayıtlar arama butonu ile bulunabilir. Herhangi bir firmayı bulabilmek için üst taraftaki arama bölümüne örnek ilk birkaç harf yazıldığında o harflerin geçtiği kayıtlar gelecektir. İstenen kayıt çift tıklanarak ekrana aktarılabilir.
Üst bölümle ilgili düzeltme yapılması istendiğinde düzelt butonu ile üst kısımdaki bilgilerin düzenlemesi yapılır. Adres bilgisinde düzenleme yapılacaksa üst tarafta herhangi bir düzeltme işlemine gerek kalmadan alt bölümde değişiklik isteyen alan tıklanır. Gerekli değişiklikler yapılır ve ortadaki kaydet butonu ile değişiklik tamamlanır ve firma tanımlama işlemi gerçekleştirilmiş olur.